Nerede gazilerimiz burada değil mi?
Çek abi çek.
Abi değişiyor. Boşaltmamız lazım.
Tamam mıyız? Tamamız. Hazır mıyız? Hazır. Bayrak tamam mı? Tamam. Bayrağı topla. Topla. Bayrak yerine. Hazır mıyız? Evet.
Bayağı uzun sürecek 3-4 saat.
Evet Sayın Valim, geçmiş olsun.
Yapış, yapış, bottan yapış.
Evet.
Durun durun arkadaşlar durun. İleri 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 çabuk ileri. İleri.
Kaza günüdür. Yalnız taş var burada.
Sıkı tutunun. Uçacağım. Uçacağım. Uçtuk. Uçtuk. Kavuna sahip çıkın. Kavuna sahip çıkın. Sıkı tutunun. Sıkı tutunun hadi. İşte bu. Uçtuk mu? Çok güzel uçtuk. Güzel yere kaçırdım ben.
Gaziler Günü 19 Eylül. Şimdi bugün arkadaşlarımız bir farkındalık yapalım dediler. Dediler gazilerimizle beraber bir rafting yapalım. Bugün gördüğünüz gibi her botumuzda bir gazimiz vardı. Ve onlarla beraber yaklaşık 2,5 saat rafting yaptık. Hakikaten çok keyifliydi. Arkadaşlarımız çok mutlu oldular. Bizim mutlu olmamızdan çok gerçekten gazilerimizin mutlu olması bizi çok sevindirdi. Tam şehitlerimizin olduğu köprüde biliyorsunuz orada askerlerimiz buraya düşmüşlerdi ve şehit olmuşlardı asker araçla. Tam orada da çok güzel bir etkinlik yaptı arkadaşlarımız. 50 metre boyundaki Türk bayrağını beraber bütün arkadaşlarımızla beraber açtık. Hakikaten güzel bir etkinlik oldu. Erzincan'ı inşallah su ve doğa sporlarının cazibe merkezi olma yolunda emin adımlarla ilerliyor. Ben Gaziler Dernek Başkanımıza, değerli gazilerimize çok teşekkür ediyorum. Hakikaten bizim keyif almamız önemliydi ama bundan daha önemli olan gazilerimizin mutlu olması, keyif alması, yani bir terapi gibi olması çok bizi mutlu etti.
Teşekkür ederim Sayın Valim. Bugün de Sayın Valimizin sayesinde gerçekten çok güzel bir gün geçirdik. Gazilerimiz adına, derneğimiz adına kendilerine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun derim Sayın
Allah sizi.
Güzel oldu. İlk defa böyle bir şeye katıldık. Maceralı oldu. Güzel oldu. Erzincanlıyım. İlk defa böyle bir rafting yaptık. Heyecanlıyım. Çok da güzel oldu. Bütün valimizle, arkadaşlarla hepsine sağ olsunlar. Teşekkür ederim. 3 yaşındayım. İlk defa böyle bir heyecana katıldım. Çok da güzel oldu.
Çok güzeldi. Teşekkür ederim her şeyler için. Böyle bir şeye ilk defa katılıyorum zaten. Memnunuz yani ya.
Yorucu muydu? Ondan biraz bahsedin.
Yok, yorucu da değildi. Zevkliydi. Çok zevkliydi.
Bir daha yapar mısınız?
Yaparım. Bir daha yaparım. iki de yaparım.
19 Eylül Gaziler Günü dolayısıyla birlikte kürek çektik. Gazilerimizle birlikte. Çok eğlendik. Suda çok eğlenceli vakitlerimiz geçti. Gazilerimizle birlikte çok eğlendik. Onlarla da gurur duyuyoruz.
Ben Eda Nur Ayça Soylu, rafting rehberiyim. Bugün 19 Eylül Gaziler Günü dolayısıyla gazilerimizle birlikte kürek çektik nehrimizde. Çok eğlenceli vakitler geçirdik. Onların da çok sevdiğini düşünüyorum. Çok eğlendiklerini düşünüyorum. Umarım bir daha yapabiliriz. Onlarla gurur duyuyoruz.
Vallahi o kadar rafting yaptık.
Her zaman güzel yapıyoruz da bu sefer daha güzel ve daha anlamlı oldu. Gazilerimizle rafting yaptık. Gazilerimiz torunlarıyla rafting yapmanın mutluluğuna vardılar. Türk bayrağı açtık, 50 metre gibi açılması zor yani raftingde. Bunu denedik ve güzel olduğuna da inanıyorum. Çok güzel bir gün geçirdik. Gazilerimiz de çok mutlu oldular. Yani mutlulukları gözlerinden okunuyordu. Karasu Nehri'nde daha güzel raftingler yapmaya devam edeceğiz inşallah.